Sacha Boey için geri sayım. Daha önce 30 milyon euro karşılığında Bayern Münih'e transfer olan Sacha Boey, sakatlıklar nedeniyle Alman ekibinde düzenli forma şansı bulmakta zorlandı. Bu durum 23 yaşındaki Fransız sağ bekin geleceğini belirsiz hale getirirken Galatasaray'ın eski oyuncusunu yeniden kadrosuna katma ihtimali giderek artıyor. Ocak ayında kiralık transfer için girişimde bulunan Sarı Kırmızılılar o dönemde Bayern'in savunmadaki ihtiyaçları nedeniyle sonuç alamamıştı. Ancak Boey'in yaşadığı sağlık problemleri ve düşen form grafiği Alman kulübünün planlarını yeniden gözden geçirmesine yol açtı. Galatasaray teknik heyeti Boey'in hala yüksek potansiyele sahip olduğuna inanıyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da transfere onay verdiği ve yönetimin temasları hızlandırdığı ifade ediliyor. Ayrıca Bayern'den Leroy Sané'nin de Cimbom'a transferi sonrası oluşan yeni tablo Boey'in İstanbul'a dönüş ihtimalini güçlendirdi. Transferle ilgili resmi açıklamanın kısa süre içinde yapılması bekleniyor. Aslan'ın 30 milyon euroluk savunma yatırımı tartışma yarattı. Geçtiğimiz sezon savunma hattına yaklaşık 30 milyon euro harcayan Galatasaray yapılan transferlerden beklenen katkıyı alamayınca eleştirilerin odağı oldu. Stoper ve bek mevkilerinde sergilenen düşük performans yönetimi zor durumda bıraktı. Kopenhag'dan 9 milyon euro bedelle alınan Elias Jelert gösterdiği etkisiz performansla hayal kırıklığı yaşatırken Monaco'dan kiralanan ve toplam maliyeti yine 9 milyon euroyu bulan Ismail Jakobs savunmaya istenen katkıyı tam olarak yapamadı. Villarreal'den 8 milyon euro karşılığında transfer edilen Carlos Cuesta ise kritik hatalarıyla sık sık gündeme geldi. Bu durum yönetimin transfer politikasına yönelik tartışmaları da beraberinde getirmişti. Taraftarlar daha planlı ve isabetli hamleler yapılmasını talep ederken son dönemdeki olumlu gelişmeler ve dünya yıldızı yeni transferlerin takıma kattığı dinamizm yeni sezon öncesinde umutları yeniden yeşertti. Aslan'ın yeni hedefi Rafael Leao. Yeni sezonla birlikte kadrosuna dünya çapında bir yıldız daha katmak isteyen Galatasaray, Milan'ın öne çıkan oyuncusu Rafael Leao'yu transfer gündemine aldı. 25 yaşındaki Portekizli kanat oyuncusu için Avrupa'nın birçok dev kulübü devrede olmasına rağmen Sarı Kırmızılılar menajerler aracılığıyla ilk teması kurmayı başardı. Milan, Leao için 100 ila 175 milyon euro arasında bonservis talep ediyor ancak kiralama seçeneği de masada. İtalyan kulübü kiralama bedeli olarak yaklaşık 15 milyon euro isterken oyuncunun yıllık 7 milyon euroluk maaş beklentisi Galatasaray için kritik bir faktör olarak öne çıkıyor. Teknik direktör Paulo Fonseca döneminde Leao'nun ilk 11'deki yeri tartışmalı hale gelmişti. Suudi Arabistan ve Avrupa'nın büyük kulüplerinin ilgisini çeken yıldızın Galatasaray ile anılması futbol kamuoyunda sürpriz olarak değerlendirilmiyor. Yönetim bu önemli transferi sonuçlandırmak için kararlı bir şekilde ilerliyor.
Kaleye dünya yıldızı geliyor. Cimbom kaleci transferinde Avrupa gündemine damga vuracak bir hamleye hazırlanıyor. Sarı Kırmızılıların hedefi Manchester City'nin dünyaca ünlü file bekçisi Ederson. Kulübe yakın kaynaklar 31 yaşındaki Brezilyalı kaleciyle büyük ölçüde anlaşmaya varıldığını aktarıyor. Ederson'un menajerinin geçtiğimiz günlerde İstanbul'da yaptığı gizli görüşmede pazarlıkların olumlu geçtiği, Galatasaray yönetiminin de oyuncunun maaş beklentisine uygun bir teklif sunduğu öğrenildi. Manchester City'den ise henüz resmi bir açıklama gelmedi. Bu sezon FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda 3 maça çıkan Ederson kalesinde 6 gol gördü. Yaklaşık 20 milyon euro piyasa değerine sahip olan yıldız kaleci, pas oyununa katkısı, liderlik özellikleri ve modern kaleci profiliyle Galatasaray'ın savunmasına bambaşka bir boyut kazandıracak. Transferin kısa süre içinde resmiyete kavuşması bekleniyor. Aslan Cuesta'yı Feyenoord'a gönderiyor. Galatasaray beklentilerin uzağında kalan Carlos Cuesta ile yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Sarı kırmızılı formayla gösterdiği performansla taraftarın sık sık tepkisini çeken Kolombiyalı stoper için Hollanda temsilcisi Feyenoord devreye girdi. Rotterdam ekibinin Galatasaray'a sunduğu teklifin kiralama ve zorunlu satın alma opsiyonunu içerdiği öğrenildi. Satın alma bedelinin yaklaşık 5 milyon euro seviyesinde olduğu bildiriliyor. Geçtiğimiz sezonun devre arasında Villarreal'den transfer edilen 24 yaşındaki savunmacı Galatasaray'da yalnızca 9 maçta görev alabildi. Savunmada yaptığı hatalarla gündeme gelen Cuesta teknik ekibin planlarında çok geriye düştü. Galatasaray yönetimi hem yabancı kontenjanı hem de ekonomik denge açısından bu transfere çok sıcak bakıyor. Teklifin kabul edilmesi halinde Cuesta'nın kısa süre içinde Hollanda'ya giderek sağlık kontrollerinden geçmesi ve sözleşme imzalaması bekleniyor. İlkay Gündoğan transferinde sona doğru. Orta sahasını tecrübeli bir yıldızla takviye etmek isteyen Galatasaray, İlkay Gündoğan transferinde önemli aşama kaydetti. İngiliz basınına göre sarı kırmızılı yönetim sezon sonunda Manchester City ile sözleşmesi bitecek olan 34 yaşındaki futbolcuyla doğrudan masaya oturdu. Bonservis bedelinin olmaması bu transferi Galatasaray için oldukça cazip hale getiriyor. Yönetimin Gündoğan'a yıllık 5 milyon euro maaşla 2 yıllık kontrat sunduğu ve görüşmelerin olumlu seyrettiği bildirildi. Almanya milli takımının uzun süreli formasını giyen deneyimli orta sahada kariyerinin son bölümünü Türkiye'de geçirmeye sıcak bakıyor. Avrupa'da yeniden zirve mücadelesi vermeyi hedefleyen Galatasaray liderlik özellikleri ve oyun zekasıyla öne çıkan isimleri kadrosuna katma planını sürdürüyor. İlkay Gündoğan'ın bu projede kilit rol üstlenmesi hedeflenirken transferin kısa süre içinde resmiyet kazanabileceği ifade ediliyor. Sunderland Aslan'ın yıldızları ile ilgileniyor.
Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da transfer gündemi hız kesmeden devam ederken Premier Lig'in yeni ekibi Sunderland'den dikkat çeken bir hamle geldi. İngiliz temsilcisinin sarı kırmızılıların iki yıldızı Barış Alper Yılmaz ve Gabriel Sara'yı transfer listesine aldığı öğrenildi. Sunderland yönetimi her iki oyuncu için de Galatasaray ile temas kurarken sarı kırmızılı kulüp ise net bir tavır sergiliyor. Astronomik bir teklif gelmedikçe satış yok. Teknik direktör Okan Buruk hem Barış Alper'i hem de Gabriel Sara'yı çok yönlü yapıları nedeniyle takımın joker oyuncuları olarak görüyor ve kadroda kalmalarını istiyor. Yönetimin de tavrı aynı yönde. Gabriel Sara için 30 milyon euro, Barış Alper için ise 60 milyon euronun altındaki teklifler masaya bile yatırılmayacak. Bu yaklaşım Galatasaray'ın yeni sezonda kadro istikrarına ve takımın omurgasını korumaya verdiği önemi bir kez daha gözler önüne seriyor. Cimbom Akanji transferinde düğmeye bastı. Transfer dönemine Leroy Sané hamlesiyle giriş yapan ve Victor Osimhen transferinde de mutlu sona ulaşan Galatasaray savunma hattını güçlendirmek için rotasını Manchester City'nin tecrübeli stoperi Manuel Akanji'ye çevirdi. Teknik direktör Okan Buruk'un da onay verdiği transfer için sarı kırmızılı yönetimin İngiliz devine satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunmaya hazırlandığı öğrenildi. 30 yaşındaki İsviçreli savunmacının da City'den ayrılmaya sıcak baktığı belirtiliyor. Geçtiğimiz sezonda Manchester City formasıyla 40 maçta görev alan Akanji 2 asistlik katkı sağladı. Deneyimli oyuncunun kulübüyle sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. Bu hamle Galatasaray'ın savunmada tecrübe ve kaliteyi artırma hedefi doğrultusunda kritik bir adım olarak görülüyor. Cimbom Harvey Elliott transferinde harekete geçti. 10 numara pozisyonu için arayışlarını hızlandıran Galatasaray hedefini Premier Lig'in genç yeteneklerinden Harvey Elliott'a çevirdi. Liverpool forması giyen 22 yaşındaki İngiliz futbolcu sarı kırmızılıların transfer listesinin üst sırasına yerleşti. Galatasaray yönetimi genç oyuncuyu yakından tanımak için İstanbul'a davet etti. Elliott'ın Cuma günü ailesiyle birlikte kente gelmesi beklenirken cumartesi günü yapılacak Boğaz turu ile şehrin tanıtılması planlanıyor. Bu süreçte hem futbolcunun hem de ailesinin fikirleri alınacak, ardından detaylı görüşmelere geçilecek. Liverpool'la 2027'ye kadar sözleşmesi bulunan Elliott için Galatasaray satın alma opsiyonlu kiralama formülünü devreye sokmayı planlıyor. Avrupa basınında yer alan haberlere göre yıldız oyuncunun Galatasaray'a transfer olma ihtimali %61 olarak değerlendiriliyor. Bu gelişme taraftarlarda büyük bir heyecan yarattı.